Evet, bugün Serkan'la geziyoruz da Yedikule Zindanları'ndayız. Yedikule Zindanları İstanbul'un göbeğinde bir tarih hazinesi, açık hava müzesi. Zamanın kralı Theodosius buradaki altın kapıyı yapmış. Ve buradaki minareyi yaptırmış. Daha sonra kralın 4 tane oğlu bu 4 tane kuleyi yaptırmış. Fatih Sultan Mehmet geliyor, burayı fethediyor. Geriye kalan 2 kuleyi daha inşa ediyor. Toplamda 7 tane kule oluyor. İnanabiliyor musunuz? 6 tane diyen yalan söylüyor. Şimdi gelin birazcık burayı inceleyelim. Tabii o zamanlar asansör yok, bir şey yok. Her yere merdivenle çıkıyorlar. Yanlara koruma yok. Çünkü demir yok, ham madde yok, malzeme yok. Ve burası zindan olarak değil, inşa edildiğinde kralın, yani Bizans kralının misafirhanesi olarak kullanılıyor. Daha sonra ömrünü tamamladıktan sonra misafirhane olarak buraya Macarları falan işte hapsediyorlar zindanlarda. Daha sonra kötü senaryolar, hikayeler başlıyor. Şöyle bir etrafı çekeceğiz. Şu an restorasyon halinde her yer. Kameramanım. Kameraman. Günlük 20 TL. <laughs> Bedava bekçilik. Video başı mı? 20 TL yoksa?
Yani 3 video
Heh.
5 TL,
Burada da tarihi bir çıkrık mı acaba?
4 video
Ne bu ya? Ne bu?
tarihi bir çukur.
Değirmen. Su çıkarma bir şeyi. Bilmiyorum. Şimdi kulelere çıkacağız. Bak burası Cüneyt Arkın'ın filmlerinde atladığı bu şey değil mi ya? Oo. Ha, merdiven, merdiven. I would like to introduce you Yedikule Zindanları. If we translate it, it's mean Seven Tower Dungeon. When conquered this place, conquer means Fatih Sultan Mehmet conquered this place. What happened? I don't know.
Denizaltı gibi görünüyor.
Aşağıda da gördüğünüz gibi suyun içinde çok kötü şeyler var. Bu ses insanı çıldırtıyor. Hayal edebiliyor musunuz bunun içinde olduğunu? Burada günlerinizi geçirdiğinizi hayal edebiliyor musunuz? Bu sergi karanlıktır. İçeride bir sergi var. Oo, çok değişik bir atmosfer. Neymiş bu ya?
Baba bu ne?
Bu bir ayna. Yukarı kadar ne işe yarıyor bilmiyorum. Burada bir taş var. Taş, taş, taş. Hikayesi neymiş ya? Portallar isimli yerleştirme. Leonard Cohen'in her şeyde bir çatlak vardır. Işık içeri böyle girer sözünden ilham alarak sonsuzluğu ortaya çıkaran, hiçliği ve bilinmeyene sessizce çağıran, tek bir kırılmayı hem uzaklaştıran hem de yaklaştıran bir gerilimle ortaya koyar. Ha, kırılım, yukarıdan aşağı, kırılım, aşağıda, ayna. Bilmiyorum ne demek istiyor. Bu kadar derin düşünemedim. Burası da Yedikule Zindanları'nın dehlizi. Eski çağlardan beri ışın sistemiyle korunuyor. Buradan geçtiğinizde, elinizi dokundurduğunuzda hemen merkezi birime, yani güvenlik birimine bir komut gidiyor. Orada bir zil var. Zil sallanıyor, hemen gardiyanlar buraya geliyor. İçerisi çok karanlık. İçeride çekim yapmak yasak olduğu için ben tek başıma gideceğim. Oksijen seviyesi gayet az durumda. O yüzden buradan nefesimi tutup içeri gireceğim. Umarım geri çıkarım. Bu videoyu çekebilmek için kendimi tehlikeye atıyorum. Gayet içeride hiçbir şey yoktu. Bu kadar zaten. Kameraman zoomla içeri. Hiçbir şey yok. Yükümüz ağır, yolumuz uzun. Ah. Şimdi de oradaki kuleye gidiyoruz. Bu hareket de şeyden geldi bize. Bu Instagram videolarından. Şimdi de buradaki bilmediğimiz o kapıya gidiyoruz. Bu merdivende yine kralın odasına çıkan bir merdiven. Genç Osman odası da öldürüldüğü odada şuranın içinde. Birazdan rehber eşliğinde oraya gezeceğiz. Tabii ben daha çok şey öğrenip anlatacağım. Genç Osman orada öldürülmüş. Genç Osman'ın kötü, üzücü, bir o kadar da yürek burkan hikayesi. Genç Osman neden öldürüldü? Oo, İnanılmaz korkunç bir yer.
Orada hareket eden bir yer var. Bir şey var. Bir şey var.
Bu ne ya? İnanılmaz korkunç bir yer.
Yer bir şey hareket ediyor.
Tövbe bismillah.
Geri mi falan kaldı.
Hey gün ışığı sonunda.
Tepeye ulaştık. Evet, bütün her yer buradan görünüyor. Ve yeni düştüğünü görüyoruz.
Uzaylılar var. Koruma altına alınmış taşlar var. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Rehber herhalde bunu da anlatır bize. Ama İstanbul'un en güzel yerlerinden biri diyebilirim. Mükemmel kuş sesleri. Manzara harika. Aşağıda tarım yapıyorlar. Bak şunları az önce gördüm ben yanına. Kahvaltı yapıyorlardı. Masayı koymuşlar. Daha hala yapıyorlar. Orada ortam çok güzel. Onlarla tanışmalıyım gidip bir ara. Daha önce de gelmiştim ben ama çevre düzenlemesi bu kadar iyi değildi. Yani bu ortası böyle hep taş topraktı. Şu an tabii çimen yapmışlar, yürüyüş yolları yapmışlar. Ama eskiden de işte kulelere giriliyordu. Şuraya gelip oturmuştum biraz.
Buradayız. Bakın minare, mescit burada, içerideki evler burada. Burası fetihten sonra İstanbul'a inşa edilen ilk kışla, ilk askeri garnizon. İçerideki 500 askerin burada yaşaması için tabii ki önemli şartlar var. İlk garnizon kuleyi korumak adına. Baktığınız kule Osmanlı'nın inşa ettirdiği Hazine Kulesi. Tamamen dolu bir kule hayal ettiğinizde 130 yıl boyunca yaklaşık olarak Sultan 3. Murat'a kadar Osmanlı hazinesi burada tutuldu. Ve bu hazine tutulduğu süreç boyunca askerlerin 250'sinin görevi orayı korumak. Diğer yarısı da buranın iaşesinden ve dengesinden sorumlu. Ama sağ olmamız. Bakın buraya kadar yürüdüğünüz yol kapıdan itibaren Fatih yolu. Sonra bugün İstanbul'un en eski yolunda yürüyeceksiniz. 16 asırlık Roma'nın zafer yolu burası. Bir imparator denize nazırın yakındaki kule. Adı Top Kulesi. Savunma mekanizmasının buraya kurulduğunu düşünün. Üzerindeki top mazgallarını düşünün. O yüzden adı Top Kulesi. Yani 3 Osmanlı Kulesi'nden biri. Burayı da görün lütfen. Hazine Kulesi'ni de görün. Benden sonra şimdi beraber buraya gideceğiz ama bunları görmeyi ihmal etmeyin. Girdiğinde göreceksiniz. Az önceki zindan kuleyle tamamen aynı. Tek fark kuyu yok. İkinci fark kitabeler yok. Geriye kalan her şey aynı. Şimdi gelin Zafer yolundan Altın Kapı'ya gidelim.
Kankuyu açık değil miydi daha önce?
Yok. Ya şimdi açık ama ahşapların üzerine geçiş şimdilik yok. Kapalı.
Ha, öncesinde yani restorasyondan önce açık mıydı? Sanki o öyle fotoğraflar görmüştüm ama.
Geçebiliyorlardı. Evet, var.
Evet, yeniden cüce evine geldik. Evet, cüce evine yine giriyoruz. Cüce evinde
Burası Genç Osman'ın idam edildiği oda. Önce zindanda esir tutulup daha sonra idam edildiği oda işte burası. Burada infaz edilmiş.
ne yapıyor? Bak basamak var bildiğin değil mi?
Evet.
Buraya ne için basamak yapmış?
Meşhur Altın Kapı işte burası.